Kayıp yakınlarının umutları poşete girdi. Bundan böyle kayıpların fotoğrafları market poşetlerine basılacak. Poşetlerde aileler için de uyarılar yer alacak.
Her an her dakika gelecekmiş gibi ben içimde bir his var. on yedi yıldır yani yavrum arıyorum.
Markete geldiniz, alışverişinizi yaptınız, aldıklarınızı bu poşetlere koydunuz. Bundan sonra bu poşetlere biraz daha dikkatli bakın. Çünkü bir kayıp yakınının umudu olabilirsiniz.
İstanbul'da benim ne dere koydum ne taş dibi koydum.
Denemedikleri yol kalmadı. Kimi zaman ellerinde fotoğraflarla aradılar yakınlarını, kimi zaman bir saç telinin, bir izin peşine düştüler. Bu kez umutları bir poşet.
Umutlarımız şu an poşete girdi. Bu acı bilindiği gibi bir acı değil. Bu acıyı dağlara versen dağlar erir, denize versen balıklar ölür.
Her gün binlerce kişi kayboluyor Türkiye'de. Hem kayıpları bulmak hem de yeni kayıpları engellemek için yeni bir uygulama başladı. Bir marketler zinciri poşetlerine kayıpların fotoğraflarını bastı.
Buradaki amacımız insanlara ulaşmak ve insanların bu konuya olan dikkatini geliştirmektir.
Gerçekten düşünenler çok iyi yapmışlar. Özellikle de böyle büyük marketler, yani diğer marketler de böyle bir uygulama yaparsa kaybolan çocukların bulunması için çok faydalı olur yani.
Kayıp ilanlarını gördüm. Hemen mesajdan bir tane çocuk dikkatimi çekti. Hemen onun dikkatli bir şekilde baktım. Çok güzel bir yöntem.
İstanbul ve Trakya bölgesi için üç milyon poşet hazırlandı. Poşetlerdeki kayıp fotoğrafları belirli aralıklarla değişecek. O fotoğraflardan birini tanıyan belki de bir ailenin sevinci olacak.
Tüm emeklerimize karşılık bir çocuk bulunması bizi çok mutlu edecektir.
En büyük görev ailelere düşüyor. Eğer biz çocuklarımızın arkadaşlarını tanımazsak, kimlerle diyalog halinde olduğunu bilmezsek, çocuklarımıza eğilmezsek, siz de umut otobüsüne binersiniz, bizim gibi yol alırsınız. Çocuklarınızı ararsınız.
Poşet aynı zamanda aileleri bilinçlendiriyor. Uyarılar bizim başımıza gelmez diyenler için.
Poşetlerde fotoğrafların yanı sıra aileler için on önemli kural var. Eğer aileler bu kurallara dikkat ederlerse listeye yeni kayıplar eklenmemiş olacak.
Çocuklarımızın son fotoğrafına sahip olalım diyoruz. Çocuklarımızı bir yere yolluyorsak güzergahı beraber belirlememiz gerekiyor. Çocuklarımıza yabancı mesafesini öğretmemiz lazım. Saç tellerini saklayabilirsiniz çocuklarınızın. Parmak izlerini alabiliriz.
Kaç yıldır kayıp çocuğunuz?
iki bin yedi yedinci ay on dokuzunda yedi sene oldu.
Kayıp yakınlarından biri Cevher Küpçi. yedi yıldır oğlu Bayram'ın derdinde. Bu market poşetinden o da umutlu. Tıpkı on yedi yıldır kızını arayan Feride Gönül gibi.
Yiyecekler, içecekleri, şey, eşyalar alıp götürdüğü zaman bu poşetleri çöpe atmasınlar. Bir de göz ucuyla bir baksınlar. Yarın benim de başıma gelir diye bir düşünsünler yani. Ben öleceğim aklıma gelirdi ama böyle bir kayıp yakını olacağım asla aklıma gelmez.
Her ay üç milyon poşet basılıyor bu. Ee, küçük bir rakam değil.
Ve üç milyon e, şeyimiz, umudumuz oluyor bu.
Sayın seyirciler, H D P grubunun ana gündem maddesi çözüm süreciydi. Eş Başkan Figen